Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PS2 ben 21 oynuyoruz. PS Draft, PS Draft'a oynuyoruz. Kadrolarımızı yaparım geliyoruz. Masa başlayacağız sonra. Aa, bakalım. Bakalım ben de. Kimi yapsam?

Oyunculuk var Baksana Ahmet Çok var Kimi koysam <laughs> Bernardo Silva var Reis var Gabriel Desus var Burcu var Muhammed Salah var Virgina var Sterling var Bruno Fernandez var Ziyeç var Kimi koysam ya Çok şeyim var benim Bence böyle iyi kadro tamam. Ben ben hiçbir şey değiştirmedim. Bence bende de iyi bence. Bence nazar iyi. Ver ben yapayım bari kazanım. Bunu... şuraya koyuyorum. ...gözü koydum. Sen gibi şunu biraz şey yaptın efendim. Neyi? Şunu biraz gömle koydum. Evet, şimdi ...niye yeah, böyle olmaz mı? Ha. Onu koy. de koy. Seke de koy. Oraya. ha. Onu çıkarayım o zaman. Bunu tamam. koyayım. Tamam, verdin. Tamam. Güzel bence. Tamam ama. Tamam hazır Genel ayarlara bakarım Tamam ayarlayıp Başlayalım o zaman Tamam başladık <laughs> Evet arkadaşlar Bakalım iyi olan kazansın Bakalım nice olacak

and we cannot wait for the contest that lies ahead. this one of the great amphitheatres of the game. welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures. chance. oh, did he look. yeah. good. so big i quick and decisive and ruthless with the finish. i thought it was a stunning, stunning breakaway. arkadaşlar bu arada e, biz primlik kalması yapıyoruz süperlik kalması yağmışlık şimdi primlik kalması yapıyoruz bunu da söyleyelim Ben Chelsea, Manchester City, Manchester United, bir de Liverpool'u vardım Ahmet Arsenal, Arsenal Liverpool, Manchester City, Manchester United erdi. Takımlar böyle ve bir biliyordu. Ben konusuna kadar Ahmet bir gol attı. Bir de arkadaşı niye Fener'in formalarını aradım ben? Çünkü Fener'in forması daha güzel. Daha güzel yani. Derken Willem katıldı. Willem katıldı. Arkadaşlar bakamadık pozisyona neyse. This is a favorite tactic of a lot of teams these days. And it's Aguero. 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 Capture the... It's being played forward. <laughs> and that's the end of that. It all started well enough. Now it's Roberto Firmino. Roberto Firmino. Firmino. Filmi o oh, Verdi, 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 verdi. Bu selam buram ya Adi ya ne ufseide. Oh, to get Ahmet, evet. bu maç hakkında neler düşünüyorsun? Alex Teles. Sterling Sterling. ya. The darling, the darling Stalin, Karlin, önünde yapan nasıl vuruyon ya? Stalin, Karlin, senin gibi tut nasıl bu hatayı yapar anlamıyorum ya. Ve baby, bir bir bitiyor.

aramadık topu. Trabzonspor spor geliyor artık. Sterling, Sterling verdi. Trabzon spor çatı attı. Well saw that Yine Trabzon vardı ve hatta çıkıyor verdi bilirim gidiyor bazısına kadar da geçmedi pası şimdi Fenerbahçe çıkıyor. Fenerbahçe de çıkamadı. William Ödegaard Ödegaard ve William William William'dan Sterling Sterling verdi O da verdi O da verdi O da vurdu olmadı Verdi <laughs> daha Nasıl daha verdi Arkadaşlar yok da bu mata bu uzatmalara gidecek sonra penal sıralı William William, William. <laughs> gel de Ödüger, Ödüger atamadı yok de bulamıyız pardon karayı sürüldüm ikisinin de saçları sarın ya Karla istiyor <laughs> dedim. Bruno Fernandes spreads it towards the left. Thiago. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game. Gidiyor. Bitiyor zaten maç. Son dakikaların adamı Efe Son dakikaların adamı Efe Vurdu Kaleci Kaleci çok kritik bir kurtarış Kurtarışa imza attı diye uzatmalara geldik. Filipe Ling sonuç uzatmalara geldik. William dedi ya. William. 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 <laughs> oh. Çok boş ya. Yedik golü iki ne Neyse. Hatta da Başka şansımız yok. Abi hayır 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 tut tut ya Ali işte ya Chaps on score with like a two-goal lead and are looking good for the win. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. <laughs> <laughs> Ilkay, be there or not, man? already back on it has been a slugfest significant blows landed but still no knockout Goes long. he's through gets away from his opponents in towards the middle is the shot on? askardı nasıl kurucu section good of fernandes ya Bir dakika kaldı. Bitti. Arkadaşlar güzel bir maç oldu. Güzel bir maç oldu ama yenilen ben oldum. Ahmet'i tebrik edelim. Ben de tebrik ederim. Güzel oynandı. Evet arkadaşlar bir dahaki videoda gülüşmek üzere sağlıcakla kalın.